Kocaeli'de 2007 yılında çöp konteynerine göbek bağıyla öldürülmüş halde atılan bebek cinayetinin faili 18 yıl sonra aydınlatıldı. Olay yerinde bıraktığı parmak izinden yola çıkılarak kimliği tespit edilen ve DNA eşleştirmesiyle kesinleşen cinayetin faili anne, Sakarya'da düzenlenen operasyonla yakalanarak tutuklandı. Edinilen bilgiye göre 27 Mayıs 2007 tarihinde İzmit ilçesi Yahya Kaptan Mahallesi'nde meydana gelen olayda göbek bağıyla öldürülerek çöp konteynerine atılan bebek cesedi bulunmuştu. Faili meçhul olayların aydınlatılmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında olayı gerçekleştiren şahsın bebeğin annesi ENÖ olduğu tespit edildi. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri 18 Kasım günü Sakarya'nın Sapanca ilçesinde düzenlediği operasyonla şüpheliyi yakaladı. Yakalanan şüpheli İstanbul Adli Tıp Kurum Müdürlüğü'nde yapılan DNA eşleştirme işlemleri sonrası adliyeye sevk edildi. ENÖ sevk edildiği adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan 18 yıl önce olay yerinde bulunan parmak izi delilinden yola çıkılarak şüphelinin kimliğini tespit edildiği öğrenildi.